Evet arkadaşlar, bugün Antalya'ya yaklaşık 25 kilometre olan Döşemealtı Çığlık tarafındayız. Burada ilginç bir kamp alanı, bungalovlardan oluşan bir kamp alanı var. Onun kısa bir tanıtımını yapmaya çalışacağım sizlerle. Evet, gördüğünüz üzere sadece bungalovlardan oluşan bir yer. Sahipleri çok titiz insanlar, yani etrafla çok ilgililer. Burada bir yüzme havuzu var. Fakat pandemiden dolayı şu anda faal değil. Ve restoran bölümü. Şurada gördüğünüz gibi hep değişik ebatlarda bungalov evler mevcut. Yaklaşık içeride 20-25 tane bungalov ev var. Değişik etaplarda. Burada kendilerine ait bir bina da mevcut içeride. Sadece kuş seslerini duyacağınız sessiz, sakin bir ortam mevcut. Şu tarafa gidelim önce. Daha sonra da öbür tarafları da gösteririm size. Burada yine böyle bir yer. Burada üstü kapalı mangal yapabileceğiniz alanlar mevcut. Şu anda duyacağınız tek ses benim ve kuşların <laughs> sesi. Gördüğünüz gibi bu tarafta böyle bir bölüm. Çok sayıda ağaç mevcut. Şu anda nar dönemi. Narlar. Bir ay öncesine kadar üzüm, elma ağaçları, limon ağaçları, asmalar. Bu gördüğünüz alan da benim kendi oturduğum alan bu. Büyük alan komple. Şöylece bu yer bana ait.
Şöylece. Şuraya da yakında Costa yazımız gelecek. <laughs> Vallahi pandemi dolayısıyla burada oldukça temiz bir ortam. Sessiz, sakin. Burada kediciklerimiz de var bakın gördüğünüz gibi. Pis, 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 pis. <laughs> Tamam. Burada yine horozlar, tavuklar. Yani tam bir Robinson hayatı. Yani hayır. Burada yine bir ev mevcut. Bunu da çekimini yapayım size. Yapabilirsek tabii. Şurada ilginç bir salıncak gördüğünüz gibi. Burası da bir ev. Bunun içinde hatta hamam falan da mevcut. Büyük otel kapasitesinde sahip bir hamam da mevcut. İlginç tabii. Böyle bir istek olmuş herhalde. O da yapmış. Gördüğünüz gibi çiçekler, böcekler, kedicikler benimle beraber. Kısa dedik de yalnız da bu bayağı da uzun bir video olacak tahmin ediyorum. Çünkü gez gez bitmiyor. Evet arkadaşlar, demin çekimini yaparken bir dairenin bir tanesini çekmiştim. Bir de şöyle bir konsepti var. Hamamlı olan daire. Burada gördüğünüz gibi şömine. Şöyle çıkıyoruz yukarıya doğru. Burada bir oda. Şurada bir yine tuvalet falan. Gördüğünüz üzere burada hamam. Şu anda hamamın içindeyiz. Üzerinde tabii şu anda kullanılmadığı için yeni boşaldı burası. Bir takım eşyalar var. Hamam taşı işte. Bir hamamda olması <laughs> gereken şeylerin hepsi var. Fazlaca da büyük. Burada yine bir oda. Hamamla bağlantılı.
Burada da işte havlular falan filan, hamamla ilgili eşyalar. Burada da böyle bir konsept. <laughs> Yani burayı da bir göstereyim dedim. Yani akıllarda kalmasın. Her şey ağaç üzerine kurulu. %80. Evet. Bu da böyle bir yer. Bahçesini daha önce göstermiştim zaten. Şurada aynı zamanda yine bir salıncağımız mevcut. Burada köpekler için bir evimiz var. Burada komşunun evi. Yine mangallar, kuşlar, köpekler, kediler derken oldukça sakin bir ortam. Yani sessizlik, sakinlikten hoşlanıyorsanız mutlaka buraya gelip birkaç gün kafa dinlemelisiniz diye düşünürüm. Tavsiye de ederim. Kostamızın evi burada. Şimdi yine ilginç bir şey gelecek. Burada da güvercin evimiz var. Güvercinlerimiz, kuşlarımız. Duyacağınız tek ses bu. Güvercinler, kuşlar, tavuklar, horozlar. Bu da ayrı bir konsept yine burada. Burada da yine bir minik köpeğimiz. Hamamımız. Burada da yine benim bir arkadaşımın evi diyeceğim artık. Burayı biz hep aylık olarak kiraladık. Devamlı burada yaşıyoruz. Yani devamlı derken kafamız estiği sürece buradayız. Demin hamamdan bahsetmiştim. O tepedeki de hamamın devamı. Yine burada böyle bir bizim komşumuz evi. Burada yine bir konsept daha, onu da göstereyim gelmişken.
Kuşların sesi eşliğinde yaşayabileceğiniz oldukça harika bir yer. Yani ben yaklaşık işte 3 aydır falan buradayım. Yani hobileriniz de varsa burada, ne bileyim, yok ben çiçek yetiştiririm, sebze meyve yetiştiririm derseniz öyle alanlar da mevcut. Yani hobi bahçesi gibi kullanabilirsiniz aynı zamanda. Yani bak ne güzel yapmış burada çiçeklerini, böceklerini büyütüyorlar. Köpeklerini besliyorlar. Konsept mükemmel. Yine bir mangal çeşidi. Yani mangal getirmenize falan gerek yok burada. Her yer mangal. Zaten ağaçlar kesilip kesilip bir takım noktalara bırakıyor. Oradan da ağaçları kullanabilirsiniz. Ağaçlar, çiçekler, böcekler. Limonlarımız olmak üzere. Gördüğünüz gibi oldukça fazla bir limon. Narlarımız. Yine kampın öbür bölümüne geldik şuraya aşağı yukarı. Ya buraya kamp alanı değil de yani işte yapmış 10, 20, 25 tane falan tahmin ediyorum. Bungalovdan oluşan evler yapmış. Sessiz, sakin, huzurla kalabileceğiniz bir nokta. Burada yine değişik bir konseptte bir ev mevcut yine. Güneşe terse düşebiliyorum belki ama görüntüyü şu açıdan da alabilirse ki daha net bir görünüm sağlayalım. Burada yine bir sera mevcut arkadaşlar. İğdelerimiz doldu. Artık biraz toplayalım bundan bugün. Vallahi iğdelerimiz olmuş. İğde, frenk yemişi, salatalık, patlıcan, domates ne ararsan var bahçede. Gördüğünüz gibi.
Burası da bungalovları yaptıkları atölyeleri. Genç arkadaşlar boyama falan yapıyor burada. Değişik ahşap boyama işleri falan yapılıyor. Hani tasarım, kişiye özel projeler, şu tür işte yataklar falan gibi şeyler yapılıyor. Burada atölye bölümü buranın. Kampın diğer bir girişi tabii ki burası da. Yan tarafta da köpek çiftliği falan var. Oldukça ilginç geldi tabii. Herkes bu tür bir hayatı benimsemeyebilir. Biz benimsedik. Bungalovların içinde de ne var diyecekseniz hiç her şey hazır. Klima, bir mini buzdolabımız var. İki tane yatağımız genelde bir çift kişilik, iki tane de tek kişilik olabiliyor. Konseptin durumuna göre değişiyor. Şofben var. Banyo, tuvalet. 1+1 daire gibi, minik daire gibi düşünebilirsiniz nevi. Bir taraf yatak odası, banyo, tuvalet. Bir tarafta da televizyon, klima, mutfak bölümü ve iki tane de yatak veya bir tane yatak. Dilerseniz biz kalabalık aileyiz derseniz büyük konseptli evler de mevcut. Bunları anlatmaya çalıştım işte elimizden geldiğince. Epeydir bir çekim yapayım diyordum ama işte biraz daha sakinlik olsun istedik. Kimseyi kimseyi rahatsız etmiyor. Herkes kendi hayatında, kendi düzeninde yaşıyor. Şu anda tahmin ediyorum %80 falan dolu. İşte 4 tane falan, 5 tane bir boş daire var sadece. Yani hoşlanabileceğiniz bir yer olabilir. Antalya'ya göre 5-6 derecede serin. Ben 2 aydır klima yakmıyorum. Gündüzleri normal, akşamları bayağı serin. Şu anda bile mesela <laughs> hafif hafif rüzgar esintisi var. Onun için rahat, hoş. Ne bileyim. Hani sevebilirsiniz, bir deneyebilirsiniz belki. Şu dairenin bir tanesi açık olsaydı size bir tane de dairenin içinde gösterebilirdim. Bu gördüğümüz alan komple. Ben yaz kış devamlı burada yaşamıyorum ama şu sıralar pandemiden dolayı aralıksız yaşıyorum. Kendinize de bir uğraş bulursanız, şehir içinde de fazla bir bağlantınız yoksa değerlendirebilirsiniz bence.
Geldik, gittik, tekrar döndük. Bir tane açık. Buralar iki kişilik yerler genel olarak. O şekilde tasarlanmış. Ağaçlar, gökyüzü. Ha, şurada bir tane açık. Ha, burayı da bizim arkadaş tuttu, onun daireyi bir göstereyim size. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Yani her şey doğal. Bakalım açık mı? Evet, anahtar var. Heh. İşte konsept bu arkadaşlar. Televizyon, klima, buzdolabı, mutfak. Şurada küçük bir mini buzdolabı, dolap. Burada yine masanız. Bu bir odadan oluşuyor. Şöyle. Burası doldu bugün. İtibariyle bizim yine bir arkadaşımız kiraladı burayı. İşte gördüğünüz gibi burada bir çift kişilik yatak. Yine bir tane dolap burada. Burada işte gördüğünüz gibi banyo. Bu tarafta da tuvalet. Yine. İçeride şöyle klima şeyler mevcut. Elektrik şöyle. Yani çok detaylı bir bilgi isterseniz de bana mesaj atın. Ben size dönüş yaparım. Konum bilgisi net olarak. Yani ben ölçtüm, Antalya'ya Konyaaltı'na 25 kilometre mesafe burası. Yani ama sessiz, sakin, huzur bulabileceğiniz bir nokta. Yani dediğim gibi tekrar herhangi bir bu konuyla alakalı bir bilgi almak isterseniz bana yazın. Dönüş yaparım. Telefon numaranızı bırakın. Ararım. Yardımcı olurum. Evet arkadaşlar. Yani kampın ismi, kamp ismi yok. Yani çünkü buranın sahibinin yani ticari fazla bir beklentisi olmadığı için herhangi bir reklam falan, şu internet adresi gibi şeyler yapılmamış. Sadece konum atın. Aylık kiralanabiliyor. Kiralar da şimdi diyeceksiniz her şeyi anlatayım niye söylemiyorsun gibi düşünebilir. Yani 500 ile 850 arasında değişen fiyatlar var. Yani dairenin konseptine göre fiyatlar belirlenmiş. Yani dolu kalsın boş kalsın hiç böyle bir kaygısı yok abimizin. Böyle bir yer.
Evet. Bizim arada da bitirelim. Eşim de şu anda temizlik saati. Evet. Masamız, mangalımız burada. Evet, arkadaşımız da gelmiş. Serdar Bey, nasılsınız? İyiyiz. Şöyle kampı şöyle bir dolaştım. Tek tek. Her yeri şöyle bir videoya çektim. Sen ne yapıyorsun? Tamam, kolay gelsin. Şimdilik bu kadar arkadaşlar işte. Yani dilimizin döndüğünce tanıtım yapmaya çalıştık. Hepinize sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.